Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte spora geldik. Gene spor videosu. Ama biz babamla karar verdik. Sürekli spor videosu yapacağız. Bu videomuz biraz daha farklı. Sadece spor yapmayacağız. Ağırlık kaldırmayacağız. Bir de dövüş yapacağız. Yani kum torbasına vuracağım. Hatta size birkaç tane hareket göstereyim. Bu gösterdiğim hareketlerle kendinizi dışarıda savunabilirsiniz. Hadi başlayalım.
1 2 vur. 1 2 1 2. Seri at, hızlı.
Çok mu?
Hı, çok hızlı.
5, 6, 7, 4, 2, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
4, 5, 6. Şimdi diğer taraf. Şimdi sağ sol. Sağ sol. Tamam. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yukarıda. Daha hızlı. Aynen böyle. Güzel. 3, 4, 5, 6, son. Hadi hadi hadi. 3, 4, 5. Güzel. 2, 3. Şimdi sol. 1, 2, 3. Şimdi sol sağ. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. 3. Şimdi iki tane sağ atalım.
Geçmiş gibi.
1, 2, 2 sol. 1, 2, 2 sağ. Aparkat. 1, 2, 5 tane. 3, 4, 5. Güzel.
Spor videosunun sonunda sizlere insanın elinden nasıl silah alınır onu göstereceğim. Şimdi adamın silahı tuttuğu bileğine bir kere vuruyoruz ama aynı anda yapacağız. Bir kere vuruyoruz, sonra aynı anda silahın namlunu tutuyoruz. Sonra çeviriyoruz. Adamın elinden silahı alıyoruz. Bir de şöyle var. Aynı şekilde silah, adamın tuttuğu silahının bileği ne vuruyoruz. Sonra silahın namluna vurup eğer adamın bileği dönmüyorsa iki kere vurup böyle alıyoruz. Şimdi bu silahı herkes böyle düşünüyor niye buraya aldığımı. Çünkü böyle tutarsan silahı adamın alma şansı var. Böyle tutarsam silahı vermem. Son olarak ağır bir şekilde gösteriyorum. Sonra hızlı göstereceğim. Şimdi hızlı yapacağım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Spor videomu sizlerle paylaştım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hem hangi hareketi yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.